Merhaba, güzel canlar. Bugün yirmi üç Eylül iki bin yirmi beş tarihi Salı'dır. Munzur Tanıktır kitabımda olan bir eserimle karşınızdayım. Onu size okumak istiyorum. Ben düşük bir emekli maaşlıyım. Yarı aç, yarı tok yaşayan biriyim. Düzenbazın masasına asla oturmam. Hep dimdik, kimseye boyun eğmem. Ben zulüm gören bir Kürt Aleviyim. Zulüme karşı hep ciddi ve samimiyim. Yobazın sokakından asla geçmem. Bir bardak suyuna tenezzül edip içmem. Kellem gitse de doğrudan şaşmam. Hiç kimsenin yalanına kulak bile asmam. Bildiklerimden asla vazgeçmem. Sahtekarın yüzüne tükürmeden geçmem. Kıvırcık Hüseyin düzene baş kaldırır. Bedeli ağır da olsa hep haykırır. Kahrolsun bu düzen diye en önde yürür.
Can yoldaşlarım beni çok iyi bilir. Bu da böyle bir eserimde. Güzel canlar, ben hiç okumaktan belki biraz ezberlemekten biraz sıkı, sıkıntı çekiyorum. Yani ben hiç okula gitmedim. on dört yaşımda memleketim Dersim'de keçilerin peşinde davara giderken okuma yazmayı çözdüm. Ne bana gökten yazı atıldı, ne ben mağarada okuma yazmayı, Hazreti Muhammed gibi o uydurmaları kendim öğrendim. Beyin. İstanbul'da bir avukat dostum bana dedi ki, Hüseyinciğim, sen okusaydın ne olurdun acaba? <laughs> Dedim, sayın avukatım, okusaydım ya senin gibi avukat olurdum ya da denizler gibi asılırdım. <laughs> O da çok doğru dedi. <laughs> Şimdi ben geçen sene Dersim Hasreti kitabımı yüz on bir eserle yayınladım. Bu sene Mayıs ayında Munzur Tanıktır kitabımı iki yüz altı eserle, tabi kitaplarda olmayan eserlerim de var. Benim üç yüz elli esere imza atmışım ben. Kitaplarım ikisini de gittim İstanbul'da Topkapı Çınar Matbaa'da <coughs> baskıya verdim. Burada Çınar Matbaa çalışanlarına Şahin Karataş Ve diğer arkadaş Kivram'ın ismini şu an hatırlayamadım. Matbaanın sahibi. Selam ve saygılarım gönderiyorum. Mutlu akşamlar herkese.